Bak kaynanamın oraya gidiyorum, inanmıyorsun bakıyorsun.
Hasta alayım.
Buraya geliyorum buz gibi.
Hı.
Burası çok herhalde.
Hasta. Var mı?
Ön açık.
Evet. Neyin var?
Biraz böyle bina olsa Ay yok, iyi ki bina yok, ben boğulurum.
Hmm. O zaman sana antibiyotik yazacağım.
Baba ben.
Ben daha yan yana evin
Antibiyotik.
Bu da ne?
Bu değil, üstündeki.
Yani yandaki komşunun sesini duyuyordum, oturup
Heh. Görüşürüz.
Hadi bir merhaba çekin bakalım.
İlginç tabii.
Merhaba.
O yüzden geldik ya buraya. Benim hayatım çarşıdaydı.
Bu da ne? Sen köpek mi oldun?
Çarşının göbeğinde içinde.
Hasta var.
Çay Mahallesi.
Evet.
Böyle mahallede oturuyorum. Hep göbekte oturuyorum yani. Bir saniye. Hmm. Ne yapayım yani? Ama güzel de yani. Güzel bir tabii. Ya depremden sonra korktum.
Efendim.
Ben o gece yıkım seslerini, çoluk seslerini,
Mama.
Bu neymiş bakalım?
böyle güzel ticari Orası sıradaydı.
Ver bakalım.
Duydum yani.
Tamam.
Evet, hoş geldiniz. Neyiniz vardı? Hı.
Ama
Arkadaşlar boğazı ağrıyormuş. Ne yapabilirim?
Hmm.
Ben bilmiyorum.
Boğaz ağrıyorsa ilaç içireceksiniz.
ama tam ölüm.
Yazmışlar yani.
Evet.
O zaman sana sarı şurup veriyorum.
İyi ki geçtim tabii. Hani niye ben hayatımı tehlikeye atayım?
Sıradaki hasta lütfen.
Burada ölmem en azından.
Al bakalım bunu.
Ha, Allah kurban olayım, başka bir şekilde ölüm vermişse ne, ama ben tedbir aldım.
Oo, arkadaşlar sıradaki hastamız filmiş.
Yazık yani, bir de ondan ölmek çok zor depremde. O makas atmak kötü bir şey ya.
Evet, filmimiz var. Hmm. Belki her gün öksürüyorsun, tamam. Ver.
Tabii ki canım. Bak benim annemin kuzeni depremde öldü.
Dur, fil sana o zaman. Hangi?
Eşiyle beraber.
He, sana şey olur. Neydi ismi?
Kadının
Heh, buldum.
ayağı bilekten kopmuş.
Sana pembe şurup.
Adamın dizden aşağı kopmuş.
Pembe rengi ben çok severim arkadaşlar.
Boynu kopmuş.
Sizin sevdiğiniz renk ne?
Adam aynı anda ölüyor. Teyze teyze bir saat sonra ölüyor.
Tamam.
Artık ölmesi için dua ediyor.
Görüşürüz. Sıradaki hasta lütfen.
Orada sesini duyuyor var.
Hadi sıradaki hasta gelsin. Arkadaşlar ben buradayım ha. Yalnız bırakmamışım çocukları.
Bayılarak ölmüşler.
Diyor bana.
Siz mi hastasınız?
Evet.
Neyiniz var?
Benim, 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 benim kolum ağrıyor.
Aa, hemen iyileştirin kolunu.
Başka?
Adam kolunu iyileştirin.
Başka bir şey yok. Tamam.
Buraya çek.
Yukarı aşağı eller böyle.
Başka da bir şey yok. Tamam.
Çene çene zaten hani büyük o kol bile
O zaman sana bu lazım.
hani kol suratı görünmüyor.
Hemen.
Benim giymiş.
Hemen hemen pardon çekelim.
Arkadaşımın diğer en büyük parçasını kadar.
Arkadaşlar bakın.
Şeyden Naziye teyze. Şu kadarmış en büyük parçası.
Wolf.
Hı.
Evet.
Bana, bana bakın.
Kafası falan parçalandı. Bağırsakları çıkmış. İşte dedim annemin annesi
Kolunu getir. Hangi kolun? Bu. Bu. Bu el ağrısı iyi.
düşünebiliyor musun? Kaç kere bağırsak dışarı çıktı.
Bu el ağrısına iyi geliyor.
Bak bizim abiyle ben hepsi yeğeni falan hepsi tek parça çıktılar.
Masaj yapıyor.
Ona bile şükrediyorum. Bizim Ahmet abim ufağı belden aşağı enkazsaydı belden aşağı çekti kalçası komple parçalanmış.
Arkadaşlar sizce adamın kolu iyileşti mi?
Göbekleri böyle yağ tabakası sanki.
Evet, bitti.
İyileşmedi.